Hello, hoş geldiniz. Günaydın, iyi akşamlar, iyi geceler. Ne zaman bu videoyu açarsanız enerjiler ne alemde bakalım. Size ve beyefendiye bakacağız. Size ve beyefendiye. Arkadaşlar, beyefendide geri çekilme var. Korku var. İllüzyon var. Bir dolu hayal kuruyor ve harekete geçmek istiyor. Kazanmak istiyor. Başarmak istiyor. Anlatabildim mi? Ama şu aralar çok yalnız. Kendini çok yalnız hissediyor. Ya geriye çekilmiş, kendini bir yere kapatmış, düşünmek istiyor ve kazanmak istiyor. Okay. Bu çıkmak istedi. Sizin korkularınız var. Siz neden korkuyorsunuz? Ha? Kaostan, kurtulmaktan korkuyorsunuz. Kazanacağınızı biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu bırakmanız gerekiyor. Bu korkularla yüzleşmeniz gerekiyor. Yüzleşirseniz kazanacaksınız. Bütün kozlar sizin elinizde. Yüzleşmeniz gerekiyor. Biraz daha sabredin. Biraz daha sabredin ve bütün önünüzdeki engeller, bütün inşaatlarınız bitecek. Okay? Sizin korkularınız var. Siz çok korkuyorsunuz. Daha bu uzar, sürer. Bilemedim, ayrı mısınız? Birlikte misiniz? Okay? Bu beyefendinin veyahut da hanımefendinin, erkekler lütfen kendinize çevirin. Bu da sizin, yani kadınların. Okay. Şimdi bakalım onun illüzyonları nedir? İllüzyonları nedir? Arkadaşlar başaramayacağını sanıyor. Başaramayacağını, sizinle başaramayacağını sanıyor. Sizden gitmiş zaten. Size yalanlar söylemiş, sizden gitmiş. Tamam. Size yalanlar söylemiş. Sizi terk etmiş. Ya da sizi zorakiye soktu, terk edilmek istedi. İkisini alacağım. Peki neyi kazanmak istiyor? Evet, kendisi kazanmak istiyor. Bakın, kendisi çıktı. Beyefendi çıktı. Neyi kazanmak istiyor? Haberlerde bir mahkemeniz, bir haber bekliyor arkadaşlar. Bir mahkemeniz, bir mektubunuz, sizden bir adım da bekliyor olabilir bu. Tamam. Ama ne yapacağını bilmiyor şu aralar. Tamam mı? Dedim ya, bir dolu illüzyonları var. Kafama mı sıksam diyor. Ne yapmam gerekir diyor. Yani bayağı kafası karışık. Peki geri çekilme var burada. Geri çekilme.
Evet, kendisini geri çekmiş. Arkadaşlar, bir kişiden kendisini geri çekmiş. Yani sizden değil. Bütün problemi sizsiniz şimdi. Sizden başka şeye odaklanamıyor. Burada geri çekilme var. Biraz düşünme var. Ne yapacağını karar vermemiş. Tamam mı? Burada da bir bayan var. Bundan da geri çekilmiş gibi. Bu kadından da geri çekilmiş gibi. Bir tane kart istiyorum lütfen. Evet. Çünkü orada da ilişki düzgün gitmiyor. Anlatabildim mi? Evet. Çok güzel günler geçirmişler. Eğlenmişler, içmişler, yemişler. Tamam ama orada düzenli bir şey yok. Okey? Düzenli bir şey yok. Yani bu ilişkide hastalıklı. O sebepten geri çekilme var arkadaşlar. So. Size bakacağız. Sizin korkularınız neden? Sizin korkularınız neden? Yeni bir başlangıçtan korkuyorsunuz. Yeni bir başlangıçtan korkuyorsunuz. Evet, bakın bu da ölüm kartı. Yeni bir başlangıçtan korkuyorsunuz. Hep dua ediyorsunuz. Başarabilir miyim diye. Allah'ım bana yardımcı ol diye. Yani Allah'a inanmıyorsanız, her neye inanıyorsanız artık. Ben çok Allah'a inanırım. O sebepten yani dualarda başaramayacağınız diye korkunuz var. Hı hı. Bu da sizin işinizle, ilişkinizle, alacağınız haberlerle beklediğiniz şeyler var. Ama çok iyi gözüküyor. Anlatabildim mi? Yeni bir başlangıç. Peki kazanamayacağınız, kazanacaksınız. Bakın, siz biliyorsunuz kazanacağınızı. Ama yine de korkularınız var. Kazanacağını biliyorsunuz. Ve karşınızdaki insanın bağımlılığı olduğunu da biliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir bağımlılığı var. Bu alkol bağımlısı, madde bağımlısı, seks bağımlısı, artık neyi alırsanız, okey? Paraya çok, çok düşkün olduğunu biliyorsunuz ve çok da üçlü ilişkiler sizi kandırdığını da biliyorsunuz. Ve tekrardan aynı şeylerle karşılaşmaktan korkuyorsunuz. Kazanamam diye. Arkadaşlar bakın, inşaatınız çıkmıştı. Yani biraz daha uğraşacaksınız demiştim, değil mi? Bu beyefendiyi öldürmeniz gerekiyor. Yani öldürmeniz gerekiyor. Kalbinizden tamamen atmanız gerekiyor. Beyninizden atmanız gerektiğini söylüyor kartlar.
Evet. Tekrardan yeniden bir şeyler inşa etmeyeceğiniz diye korkuyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bu sebepten korkuyorsunuz. Bırakmaktan korkuyorsunuz. Bırakın gitsin. Bırakmaktan korkuyorsunuz. Peki sonuç beyefendi için gelsin sonuç. Kendisi çıktı. Beyefendi kendisi çıktı. Evet. Yeni bir başlangıç. Hala hazır. Bu ya yeni bir başlangıç ya da hala hazırda öğreneceği şeyler varmış. Yani kader bize bazen kafamıza vura vura bir şeyler öğretmek ister. Hala hazırda öğrenmemiş. Hala hazırda aynı hataları yapıp geçiyor. Hala hazırda aynı hataları yapıp geçiyor. Evet. Gördünüz mü? <clears throat> İkinci alternatifte başka bir kişiden çocuğu olabilir ve bu başka kişiden çocuğunla muhakemesi olabilir. Ödemeleri ondan da korkuyor. Tamam mı? O da onun psikolojisini bozuyor. Siz bağımlılığınızdan vazgeçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sizin büyük korkularınız var dedim ya. Burada. Nerede? Şurada. Bakın sizin korkularınız var dedim. Değil mi? Yeni bir başlangıçtan, eskiyi bırakmaktan korkuyorsunuz. Okey? Siz korkuyorsunuz ve bunu bırakmanız gerekiyor. O kadar tutunmuşsunuz ki o şeye. Zaman daralıyor arkadaşlar. Zaman daralıyor sizin için. Evet. Eğer ki mutluluğunuzu istiyorsanız, huzurunuzu istiyorsanız bu zaman da daralıyor zaten. Bu korkularınızla yüzleşin ve çıkın buradan. Okey. Arkadaşlar. Şimdilik bu kadar açılım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.